Herkese merhabalar. 10 Şubat Salı günü BİM'de sizi bekleyen birbirinden avantajlı temizlik ve gıda ürünlerini keşfetmeye hazır mısınız? Gelin haftanın fırsatlarını birlikte inceleyelim. Tereyağlı kurabiye kalp şekilli 89 TL. Makyaj fırçası seti 349 TL. Hijyenik pet gece natural 75 TL. Yüz yıkama jeli 159 TL. Domestos köpük gücü 79 TL. Efsane Osmancık pirinç 335 TL. Deli meyve bar 35 TL. Golden Rose oje 55 TL. Çekme helva çeşitleri 79 TL. Saban bulgur çeşitleri 65 TL. Alo toz deterjan 345 TL. Züber fıstık kuru yemiş bar 34 TL 50 kuruş. Yeşil zeytin çeşitleri 199 TL. Doğa konsantre çamaşır yumuşatıcısı 95 TL. Bal parmak yayla ve o çiçek balı 395 TL. Jel lavabo açıcı 49 TL Haypo'dan. Salamura asma yaprağı 179 TL. Beşli çek havlu 19 TL 50 kuruş. Çorbalık erişte 37 TL 50 kuruş. Duru katı sabun duş 99 TL. Fide ton balığı 2+1 129 TL. Ballı yer fıstığı ezmesi Çotanak'tan 139 TL. Saban kırmızı mercimek 115 TL. Sünger tutucu seti 99 TL. Filiz'den irmik 29 TL. 5 dakikada hazır mozaik pasta kırmızı kadife kalp şekilli 48 TL. Eti Brownie Intense Gold Mini 65 TL. Selenes leke giderici aydınlatıcı tonik 129 TL. Züber kakao parçacıklı meyve topu 59 TL.
Sütlü ballı ve cevizli dilim pasta Eti'den 19 TL 75 kuruş. Knorr tavuk suyu bulyon 55 TL. Solo kağıt havlu 87 TL 50 kuruş. Haribo Megamix karışık yumuşak şeker 89 TL. Unibaby ıslak havlu aile 59 TL. Rulo bambu bez 20 yaprak 189 TL. İnce elek pasta börek baklava geleneksel un 99 TL 50 kuruş. Tukaş domates salçası 129 TL. 3 katlı pasta keki çeşitleri 85 TL. Yüksek C vitaminli karışık meyve aromalı yumuşak şeker 49 TL. İkili set üzüm pekmezi artı tahin 145 TL. Siyah zeytin Cem'den 375 TL. Maskara Golden Rose 179 TL. Dörtlü pudra fondü seti süngeri 49 TL. Jenny Willy bebek bezi, bebek bezi aylık paket 329 TL. Tortilla lavaş ekmeği 69 TL. Züber Nutella kakaolu fındık kreması 325 TL. Vücut spreyi 69 TL. Yerli Dakota çekirdek 42 TL. Golden Rose Lip Oil 179 TL. Sade ve kakaolu pişmaniye 49 TL. Makarna çeşitleri 14 TL 50 kuruş. Patos mısır çerezi 34 TL 50 kuruş. Cheetos mısır çerezi 29 TL. 12'li mini parmak makyaj puf sünger seti 69 TL. Golden Rose dudak kalemi 95 TL. Golden Rose Lip Balm 79 TL. Lay's patates cipsi 125 gram 45 TL. Diş fırçası 39 TL. Efsane kırık pinç 25 TL 75 kuruş. Deodorant erkek 75 TL.
Patito patates cipsi 31 TL. Safiye ayçiçek yağı 389 TL. Saban nohut 135 TL. 16'lı Protex desenli pişirme kağıdı 49 TL. Soğuk suda bile etkili sıvı bulaşık deterjanı Fairy 85 TL. Pişmaniye 79 TL. Frema 1 kilogramlık çikolata 159 TL. Doktor Oetker tatlı çeşitleri 57 TL 50 kuruş. Rendelenmiş domates Gusto 34 TL 50 kuruş. Tukaş'tan ketçap artı mayonez 95 TL. Dörtlü Ülker Bizim margarin paket 135 TL. Duş jeli 79 TL. Göz farı Golden Rose'dan 219 TL. Kadın erkek parfüm 350 TL. Muskos pişmaniye Antep fıstıklı rulo pişmaniye 79 TL. Cepli sunum peçete 39 TL 50 kuruş. Leke çıkarıcı Porçöz'den 72 TL 50 kuruş. Şile deodorant kadın 75 TL. Teneke helva çeşitleri 139 TL. Patlamış mısır 15 TL. Ve son ürünümüz Golden Rose Lip Gloss 169 TL. Sayın izleyiciler, bu haftanın aktüel ürünleri bunlardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.